Arkadaşlar, bugün Maya yanımda. Merhaba Maya.
Merhaba.
Ne dedin?
Bugün ne yapıyoruz?
Kendini tanıştıracaksın sen arkadaşlara.
Ben 21 yaşında bir papağanım. Çok gevezeyim, çok konuşuyorum. Hiç susmuyorum. Sahiplerim benden nefret ediyorlar artık çok konuşmamdan.
Hayır, ben senden nefret etmiyorum.
Yeter artık. Bence nefret ediyorlar çünkü hep susturuyorlar beni.
Hayır, ben senden nefret etmiyorum.
Pardon, nefret etmiyormuş, özür dilerim. Ama bana öyle geldi.
Şimdi Mayacığım, ne yapalım bugün?
Bilmem ne yapalım.
Mayacığım, şöyle yapalım mı mesela? Robota gidelim mi?
Gidelim, olur.
Tamam.
Robot ne?
İşte robot böyle Mayacığım. Neyse biz okula gidelim mi Maya? Orada bir sürü kişi vardır.
Vardır, gidelim, olur.
Tamam, gidelim. Şimdi gidiyoruz Maya.
Gidelim.
Mayacığım, arkadaşları niye güldürmüyorsun?
Vallahi çok yorgunum bugün. Çok konuşmalar yaptım, ondan herhalde yoruldum bugün.
Neyse Maya. Şimdi okula girdik Maya.
Tam 12 saattir uyanıkım çünkü.
Girdik şu an oyuna.
Hı. He?
Girdik oyuna. Yani okula girdik.
Tamam. Güzel. Çok güzelmiş okulumuz.
Dur, daha girmedik Maya.
Tamam.
Maya, okulumuz nasıl?
Çok güzel.
Hadi ben okul formamı giyeyim. Nasıl okul formam?
Çok yakıştı Alya.
Bu arada Maya, senin ayakların yok.
Papağanın ayakları olmazsa ne yapacak?
Sen seviye atlatacaksın Maya. Ben seni seviye atlatırım, merak etme. Sen şu an 2 yaşındasın.
Hmm.